Evet, tier listimize hepiniz hoş geldiniz. Ratchet and Clank. Bu arada bilgilendirici video video yarın veya bugün gelebilir. Çünkü öyle bir video yapmayı planlıyorum. Neyse, devam edelim. Bu Ratchet and Clank bir olduğu için bu ilgilendirmiyor. Şimdi bununla başlayalım. Bu bir güçlüdür. Ha, dur boss. Bu bir güç. Bağışıklığı. Hayır. Heh, şöyle. Yavaştan şu karakterlere geldik. Evet. Bunu şuraya. Onlar birle alakasız. Buna bir ne koysak acaba? Oldu. O zaman şuna da kötü yaparız. Bu da oldu. Aha, bir güç daha. Buna da üç. Aynı şekilde bunlardan. Ha, anladım. Bunlar orta değil. Şunlarla. Yok, alakası yok. Heh, şu orta. Bu köpüşler kötü güçlü. Böyle. Bu da alakasız galiba. Bu da bir gücü. Alakasız, alakasız. Şurada şuraya.
Burada alakasızlar var. He. Aynı görsel değil ama bunlarda bir kötü gücü var. Çok bu kadar güçsüz değil ama bu kadar. Evet. Bunlar birinci oyuna koymasam da orta güçleri var evet. Bunlar birinci oyunda diye bu arada. Hayır hayır hayır. Sen değil sen değil. Siz ikiniz aynı aynısınız. Buna güçlüye koy. Yok. Bu da bir boss. İkinci oyun boss'u. Son boss'u. Bilmedikleri. Şu an Otto da güçlü aslında. Bu Otto mu ki? Neyse, Otto niyetine en güçlüye koyalım. Heh, bunları koymayacağım. Bunlar. Geldi bizim bir kötü gücü daha olan karakter. Aman bu. Bu onun dönüşmemiş hali olsa. Bu güçsüzü. Bunlar ortadır. Evet, bu da ortada diye tahmin ediyorum. Eh, kötü. Bunu Kaptan Qwark olarak değerlendir değerlendireceksek en güçlüye koyalım.